Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizin karşısındayım. Bugün yanımda arkadaşlarım var ve arkadaşlarımla beraber Minecraft bölüm 1'i çekiyoruz. Eğer arkadaşlarımla beraber Minecraft bölüm 1'in daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olup ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Eğer bu videoya 20 like gelirse ekiple Minecraft bölüm 1 tekrar gelecektir diyorum ve hemen videoya geçelim.
Of, ben fakirin tekiyim.
Ben de zengin.
Aa, ay acıktım. Aa, aa, bacağım çok zayıfım. Ne? Ne olmuş?
Çok zenginim.
Tuvaletimin borusu patlamış. Olamaz.
Evet, etim var, ekmeğim var.
Onlar da kim? Onlar da kim? Bir gideyim.
Aa, biri geliyor. Fakirin teki. Kimsin sen?
Merhaba.
Çık fakir. Git.
Tamam.
Git buradan. Pis fakir.
Tamam abi. <laughs> Boklu oldu ayağım. Evime gireyim.
Gitsene pis boklu.
Tamam abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tuvalet var. Tuvalet diye şu pislik. Gelin şunu.
Git evimden pislik. Git buradan.
Senin o tuvalet suyu, senin o tuvalet şeyini evine gelmeye meraklı değilim.
Git buradan. Git. Git buradan.
Git.
Pislik.
Gelme evime.
Git. Evine gireceğim. Dur sen. Akşam olsun göre benimkini.
Çık. Git.
Köpek.
Git. Evimizin yanında dolaşma.
Of, ekmek ucuz ama her gün yemekten bıktım.
Gel kanka. Git şu gitsin.
Bari camdan bakayım.
Bakma git.
Abi, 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 abi. Siz abi adınızı öğrenmeye geliyorum sadece.
Gelme.
Yeni komşumsunuz ya.
Git. Git.
Abi diğerinin adı ne? Kırmızı fişek abi. Kırmızı fişek abi. Kırmızı fişek abi. Abi.
Cevap verme. Çık, çık, çık.
Abi size ekmek getirdim.
Bir şartla alırım senin o pis kokulu ekmeğini.
Ne?
Söyle kanalıma abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, Yiğit'in kanalına abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza devam edelim. Abi ne olur al, ekmeğini al. Ama dur ben sana az bir şey vereyim.
Gel. Girme. Tamam, seninle işim bitti. Abone isterim, git. Git.
Al abi, belki ekmeği alırsınız.
Ver bari, çok ısrar ettin, git.
Çekilsin.
Eşyanızı çalacağım.
Gel buraya. Hayır, yavaşladım.
Aa, ne oldu? Aa! Etinizi alayım da bir gör. Et aldım ye. Et.
Gel, bunu öldüreceğiz.
Etim.
Evini başına yıkacağım.
Abi abi yapma, ben çok fakirim abi. Abi ölüyorum.
Öl. Gel kapıyı.
Arkadaşını öldürürüm ben de burada.
Evet.
Gidin.
Gel gidelim.
Haha, et hala bende.
Seninle işim bitmedi.
Et hala bende.
Seninle işim bitmedi.
Hadi öyle olsun.
Sen görürsün.
Öyle olsun. Hadi bakayım. Hadi.
Sen görürsün.
Git git lan evimden.
Al.
Eşyalarım vermem. Git.
Aldım. Biz de bunun ekmeğini aldık.
Gidin. Git lan.
Gel. Biz de bunun ekmeğini aldık.
Sen bittin. Seni öldüreceğim. Sen var ya. Şu Steve abiyi öldürmeyeceğim ki kırmızı fişek abi bana bir şey yapmadı. Pislik.
Çık. Gelme.
Evime gidiyorum. Koyun öldüreceğim. Pislik.
Gelme. Gitme. Onlar benim koyunlarım. Onlar benim en değerlim.
Sana ne?
Gel buraya.
Alırım, kaçarım ben de.
Gel.
Hadi bak.
Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel.
360 atayım mı ha? Hop.
Gel gel.
Hop.
Gel. Gel buraya. Pis.
Hop. Hadi bakayım.
Pis canlı seni. Pis. Pis canlı.
Aha, kaçıyorum, kaçıyorum.
Pis canlı.
Kaçayım da görse. Kaçıyorum.
Geçin siz bu tarafa.
Aha ha ha.
Gitme onun yanına. Öldürürüm seni. Öldürürüm.
Etini aldım, kaçıyorum.
Gel buraya, o evi senin başına yıkacağım. Gel. Evini kıracağım.
Hayır.
Kıracağım. Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Hayır, yapma.
Gel şunu evini darmadağın edeceğiz. Kapısını kır. Kapısını kır bunun.
Zengin abi yapma. Abi yapma abi.
Pis fakir. Pis. Git. Git buradan. Git buradan, neredesin?
Abi yapma abi abi.
Gel buraya. Gel. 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 Gel.
Hayır.
Gel. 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 Benim arkadaşımı öldürürsün he.
Beni öldürmedim, sen ona vurdun. İçeri düşünce. Çok tamam adam olacak. İndiririm seni.
Gel buraya, neredesin?
Öldürüyor beni. Köpek.
Gitme, gelme. Ne bakıyorsun öyle?
Öldüreceğim.
Gel buraya. Sende altın kılıç mı var pis fakir?
O ben değilim.
Aa, bu sen misin?
Kendi arkadaşlarım ben de eşyalarınızı çalayım da görün ebenizinkini.
Özür dilerim. Gel Mehmet, gidelim bunu öldürelim.
Aa, eşyalarınızı çalacağım. Eşyalarınızı çalacağım.
Kırmızı fişek. Bu arada sana yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar bu arada Seyit Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Mehmet'in de.
Hayır hayır.
Git pis fakir git.
Hayır hayır. Eşyanızı çaldım.
Çek.
<laughs> Gördün mü? Ben zengin oldum artık.
Gel buraya. Zırhımızı çaldı. Zırhımızı çaldı.
Ha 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 ha. Ne oldu? Fişek abi sen yapma. Sen iyi adamsın abi. Fişek abi. 360. Ya.
Nerede bu? Nerede? Nerede?
360.
Bekle geliyorum. Işığı kapatıp hemen geleceğim.
Yatayım ben de.
Ben de yatacağım.
Ama dur, aklıma bir şey geldi.
Gel yatalım.
Onların evine gidip hırsızlık yapsam mı ki? Oo. Bir hırsızlık yapalım. Bakayım mı? Yatmışlar mı? Evet, ışıklar kapalı yatmışlar. Gideyim de hırsızlık yap. Salaklar kapıyı da açık bırakmışlar. <laughs> Acaba tuzak kurmuş olabilirler mi ki? Kapıyı ellemeyeceğim. Hemen eşyalarını çalayım da kaçayım. Oo, eşyalara bak. Al al, almalıyım hepsini. Çok zenginler. Aa, olamaz. Ben bunları acil soymam gerekiyordu ve yaptım. Soydum onları. Eşyaların hepsini alayım da bir gör, pislik bana vuruyordu. Gördü ebesininkini. Sen de aldım eşyaları. Eşyaları aldım. Çıkayım yavaşça. Eşyaları giyeyim de. Kılıcımı da alayım elime. Yavaşça çıkayım. Ha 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 ha.
Kaçtım. Oy, eşyalarıma bak.
Oh ya, çok uyudum, artık yataktan çıkayım bir. Hadi gel. Gel şunları ben şu sandığa koyayım da o pis fakir gelip çalmaya çalışmasın. Sen! Nerede? Bizim Mehmet. Bizim etlerimiz, meyvelerimiz yok.
Kaçayım. Kaç kaç kaç.
Hiçbir şeyimiz kalmamış.
Hemen kaç.
Hemen gidip o fakirden hesabını soracağım. Mutlaka o yapmıştır. Gel buraya fakir.
Kaç.
Aha uyumuyor.
Kaçmalıyım.
Gel buraya. Gel. Aha. Gündüz de oldu. Gel hemen kaçmalıyım.
Ha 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 ha. Nah gelirsin. Hani akşama kadar kaçarız. Gel lan buraya.
Gel buraya gel. Seni pis fakir seni. Gel buraya. Hanginiz hanginizsiniz? Karıştırdım artık. Gel. Bu. Bu. %100 bu. Bu. Sana vurmuyorum değil mi Mehmet? Hangisinizsiniz? Çok aklım karıştı. İntihar etmek istiyorum.
Geber o zaman. Ah!
Hangisi? %100 bu. %100 bu. Ben bunu kovalıyordum. Gel buraya gel. Gel işte gel. Arkamdaki. Sen misin? Gelin buraya gelin.
Aa, kafayı yedi oğlum. Vuruyorum vuruyorum. Arkasına basmıyor.
Hanginizsiniz? Ben eve gidiyorum. Hanginizsiniz? Sen misin?
Salak.
Aha bu. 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 Bu.
Salak vallahi salak.
Aha sensin.
Hayır hayır hayır.
Sensin.
Ben değilim, ben değilim.
Sensin.
Ya.
Gel buraya gel. Öldüm.
Aa, arkadaşım ne oldu? Fişek. Fişek. Ne oldu lan?
Öldüm. Elimdeki her şey bitti.
Fişek. Fişek.
Nerede bu?
Kırmızı fişek. Gel bakayım.
Nerede bu? Neredesin? Neyse.
Fişek. Kaçma fişek kaçma. Fişek.
Nerede? Neyse arkadaşlar.
Fişek ama adam ol fişek.
Fakiri bulamadık. Bu yüzden bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Aa, fişeği öldürmeden bitmez video. Lan lan fişek fişek tamam abi, fişek abi, fişek abi tamam. Fişek abi al. Al beni, al fişek abi. Al gel. Fişek abi gel. Gel beni şey yap. Gel fişek abi beni şey yap beni.
Öldür bunu.
Gel abi.
Fişek öldür bunu fişek. Fişek öldür bunu.
Fişek fişek. Hayır. Hayır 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 hayır.
Fişek.
Fişek öldür bunu.
Bir şey nasıl?
Fişek ben gene öldüm.
Fişeği öldüreceğim.
Nerede bu fişek? Sen beni nasıl öldürürsün? Gel buraya. Gel.
İşbirliği yapalım mı?
Psikopat.
Fişeği öldürüp ikimiz yaşayalım.
Joy Megitan.
Vallahi.
Hayır. Hayır, öldürmeyin beni.
Al kılıç gel. Fişeği öldürelim. Hadi gel.
Sen öleceksin.
Fişeği öldürelim hadi.
Altın kılıcım da oldu ye.
Ha ha ha. Şimdi görürsün ben. Ben seninkini göreceğim şimdi. Amına koyayım.
Gerizekalı ve bağırdım. Ben böyle şu.
Camlarınızı kıracağım.
Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Seni pis. Seni pis. Gel buraya. Gel. Seni öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Onu öldür. Öldür onu. Sen niye ona vurmuyorsun? Neden? Sen beni satıyor musun yoksa? Vur ona vur. Öldür onu.
Yataklarınızı çalmayan en hadi.
Öldür onu. Öldür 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 öldür. Öldür, vur ona vur.
Sonsuzluğa doğru. Yeah.
Oğlum bu ne ağzına sıçayım, bu ne ya?
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bir şey götümü sikeyim.
Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 20 like gelirse bu serinin devamı gelecektir.
Fakire bak fakire. Fakir. Al lan al. Yiğit gel lan gel.
Umarım video beğenirsiniz ve like atarsınız. Görüşürüz.
Yiğit Yiğit gel gel. Yiğit gel bir gel, kapatma videoyu.